Cumhuriyet Halk Partisi 9 Eylül 1923'te Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan ve Atatürkçü, sosyal liberal ve sosyal demokrat siyasi görüşünü benimsemiş olan Türk siyasi partidir. Çok partili düzene geçiş sürecinde tek parti iktidarını sürdürmüş ve Türkiye'de en uzun süre iktidarda bulunmuş parti olan Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak da anılır. Halk Fırkası adıyla kurulan partinin adının başına 1924'te Cumhuriyet Sözcüğü eklenmiş, daha sonra 1935'teki 4. Kurultayda bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi adı benimsenmiştir. Parti kurucuları ise Mustafa Kemal, Refik Saydam, Celal Bayar, Sabit Sarıoğlu, Münir Hüsrev Göle, Cemil Uybaydın, Kazım Hüsnü, Saffet Arıkan ve Zülfü Bey, ilk genel sekreter ise Recep Peker'di. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ilkesini simgeleyen altı oklu amblem İsmail Hakkı Tonguç tarafından tasarlandı ve 1933 yılında kullanılmaya başlandı. Bu altı ok, cumhuriyetçilik, laiklik, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık ve inkılapçılığı simgeliyordu. Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 Perşembe günü hayata veda etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi 11 Kasım 1938 günü toplandı ve Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili Mustafa İsmet İnönü toplantıya katılan 348 üyenin oy birliği ile Türkiye Cumhuriyeti'nin 2. Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhurbaşkanı İnönü hükümeti kurmakla Atatürk'ün son başbakanı Celal Bayar'ı görevlendirdi. İkinci Bayar hükümeti 11 Kasım 1938'de kuruldu ve bu hükümet 25 Ocak 1939'a kadar görev başında kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönemde birçok faaliyete imza attı. Birçok çeşitli fabrika kurdu, memleketin çoğu demir ağlarla örüldü. Yani bir nevi gelişim süreci için harekete geçildi. Uzun bir süre seçimlerde başarı elde edemeyen Cumhuriyet Halk Partisi 14 Ekim 1973 milletvekilliği genel seçiminde özlenen zaferi elde etmeyi başardı.
1965'te İnönü'nün başlattığı Ortanın Solu hareketini demokratik sola dönüştüren ve kitlelere benimseten Bülent Ecevit, Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinciliğe taşıdı. Cumhuriyet Halk Partisi yükselişini sürdürdü ve 9 Aralık 1973 genel seçimlerinde birinci parti oldu. Türkiye, 1960 Zürih ve Londra garantörlük anlaşmalarının verdiği hakkı kullanarak Kıbrıs'a askeri müdahalede bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri 20 Temmuz 1974 sabahı Kıbrıs Harekatı'na başladı. Bu olay Başbakan Bülent Ecevit'in halk üzerindeki sempatisini oldukça arttırdı. Ecevit her gittiği yerde Kıbrıs Fatihi Karaoğlan olarak karşılanıyordu. Adaya müdahale ile Türklerin hakları kurtarıldı. Birleşmiş Milletler'in çağrısıyla ateşkes yapıldı. Ancak olayın sonucunda gelen ABD ambargosu Türkiye'ye ekonomik açıdan çok zorlu yıllar yaşattı. Sonraki yıllarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına birçok kişi geçti. Deniz Baykal 1992-2010 yılları arasında partiye başkanlık etti. Baykal'ın ardından 2010 yılında partinin başına Kemal Kılıçdaroğlu geçti ve hala da görevine devam etmektedir.